Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir bug'la daha karşınızdayım. Önceki videoyu cidden aşırı beğenmişsiniz. Ee, yirmi binin üzerinde izlenme ve e, binin üzerinde de like gelmiş ve bunun da devamını çekmeyi e, planlıyorum. Bundan sonra bunu da yeni bir seri olarak devam ettireceğim arkadaşlar. İyi oynama taktikleri diye bir serimiz vardı biliyorsunuz. Ona ben her hafta yeni e, video atıyordum. Bunda da yine her hafta atmaya devam edeceğim. Bu tarz bug'ları, e, kolay yapabileceğiniz taktikleri bulduğumda e, atmaya devam edeceğim. Bu seriyi beğeniyorsanız o yüzden e, hani bu seriyi beğeniyorsanız ve beğendiğinizi göstermek için bir beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoya da bin like gelirse cidden aşırı çok sevinirim. Çünkü e, son zamanlarda like'lar az-, azalmıştı. O videoya bin like gelince bir moral niyetine iyi olmuştu yani. Ayrıca abone olup yorum atarsanız da çok sevinirim. Bunlar e, kanalın gelişmesi için çok büyük destek. O yüzden e, abone olup yorum atıp bir de like atarsanız çok teşekkür ederim. Neyse, bu başlangıç konuşmasını çok uzatmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Bugün sizlere duvarların arkasından nasıl ateş edebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bunun için herhangi bir silah ihtiyacımız var. Ben buraya bir tane combat shotgun koydum size gösterebilmek için ve hedef tahtası koydum. Ama bu bana sıkıyor. O yüzden ben buna nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şöyle hop koyayım. Heh. Bu bana sıkmadan önce ben şöyle araya gireceğim. Ee, biliyorsunuz önce mantığı anlatayım. Biliyorsunuz bundan e, bir ya da iki sezon önce, belki e, çok az da olabilir bilmiyorum. Dediğim gibi ben öyle hatırlıyorum. Bir bug vardı arkadaşlar. Şöyle bir bug vardı. Buraya kapıyı açıyordunuz. Kapıyı açmadan önce tam böyle aç tuşuna bastıktan sonra direkt böyle nişan alıp sıktığınızda, bakın E S nişan al sık yaptığınızda e, direkt kapı açılmadan ateş edebiliyordunuz. Bu sayede hani rakip size ateş edemiyordu ve siz rakibe ateş edebiliyordunuz. Hatta bütün profesyonel oyuncularda, neredeyse bütün profesyonel oyuncularda bu taktiği görebilirdiniz. Hani böyle açıyordu. Hani şunu yapmıyordu. Bunu artık kullanmıyor kimse. O zamanlar tabii ki. O zamanlar kimse kullanmıyordu. Direkt böyle tık-, tıklayıp açıyordu ve bunu çok hızlı yaptığı için, e, kapı daha açılmadan rakibi vurabiliyordunuz bu şekilde. Ama bakın şu anda deniyorum. Açıp s-, aynı şey yapmayı deniyorum. Fakat şu anda gördüğünüz gibi düzeltildi. Fakat yeni bir bug daha ortaya çıktı. Bunu, e, hani eski zamanlardan beri oynayanlar biri bu emote olayı, e, Epic Games'in başına aşırı dert olmuştu ve yine dert olmaya devam ediyor. Yine şu an yeni bir yöntem çıktı. Onu anlatacağım sizlere. Şu arkadaşlar bakın deniyorum. Şimdi öncelikle size gösteriyorum nasıl, e, duvarın arkasından sıktığımı. Hop. Lan olmadı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda şöyle de gösterirsem kapı açılmadan yine duvarın arkasına sıkabiliyorum. Yine aynı bug geri döndü ama farklı bir şekilde. Bakın arada sıkamıyorum. O şey, onlara takılmayın. Normalde şöyle hızlı da yapabilirim ama, e, benim kısa yol tuşları biraz şeyde, sıkıntıda. Nasıl yapacağınızı şimdi anlatacağım zaten. Bakın mantığı görüyorsunuz. Kapı açılmadan kapının arkasına direkt böyle sıkabiliyorum. Hani artık rahatça gözüküyor şöyle yaparsam ama birazcık şey yapayım şöyle. Tam kapının arkasına sıkıyorum anlayın diye. Lan oğlum bir dur. Heh, lan mermim bitmiş benim, ben ne yapıyorum? Vallahi kafa bir milyon. Yarım saattir sıkmaya çalışıyorum. Mermim bitmiş. Dur abi. Şöyle son bir kez daha göstereyim.
Evet, gördüğünüz gibi kapı açılmadan kapının arkasına kolayca sıkabiliyorum bu bug sayesinde. Şimdi e, bug'ı nasıl yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Bunun için şöyle e, ilk olarak Creative'den çıkıyorum. Normal lobiye dönmem gerekiyor. Normal lobiye dönüyorum. E, bir ayar yapacağız şeylerde, Locker'da. Aynı zamanda da kısa yol tuşlarında bir ayar yapmamız gerekiyor. Onun için lobiye dönüyorum. Şöyle arkadaşlar Locker'ımıza giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi burada danslar, emotlar, bilmem neler. Burada her şeyimiz var. Buraya giriyorsunuz. Bunu Bambi hesapta da yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Her hesapta oluyor. Burada şöyle dans etmeyi bırakırsa tamam. Ee, burada gördüğünüz gibi danslar, şu toplar, e, sonrasında şey olacak burada. Aynen spreyler ve e, bir şey daha olacak. Aynen şu emotlar var gördüğünüz gibi. Bu emotlar gördüğünüz gibi şöyle basarsam e, bacağının arkasından çıkarıyor emotları, görüyorsunuz. Bu tarz şeyler var. Yani e, farklı bir şey yok galiba. Hepsi aynen. Hepsi bu şekilde. Buradaki emotlardan herhangi bir tanesini seçin arkadaşlar. Sizde bulunan, dediğim gibi sprey olur. Şu tarz bacağının arkasından çıkaran emotlar olur. Veya danslar olur. Herhangi bir tanesi olur. Top bile olur. Buradaki her şey oluyor. Ee, hiçbiri sıkıntı değil. Hepsi oluyor dediğim gibi. Bunlardan herhangi bir tanesini seçiyorsunuz. Fark etmez ne oldu. İşte e, ben bununla yaptım, sen bununla yaptın, olmadı. Hani denedim olmadı vesaire yapmayın. Yapması zor zaten bunun. E, yapmadan önce buradan girip bir tane emote seçiyorsunuz. Dediğim gibi herhangi bir tanesi olur. E, hangisinin ne olduğu fark etmiyor. Sonrasında ben buraya dizdim gördüğünüz gibi üç tane dans, üç tane de farklı farklı şey dizdim. Hani hepsiyle e, oluyor onu göstermek için. Sonrasında bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir ayar yapacağız. Onun için de şöyle sağ üstten ayarlara giriyorsunuz. Şurada kısa yol tuşları bölümü var gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada işte movement, combat bir sürü yer var. Aşağı iniyorsunuz. Emote'u buluyorsunuz. Bakın building diyor. Emote'u buluyorsunuz. Communication ve emote var gördüğünüz gibi. Emote'u bulduk. Burada arkadaşlar e, sizin emote'larınızın sırası var. Mesela burada emote B diyor ya. B'ye bastığınızda sizin emote listesi açılıyor. Yani hani seçiyorsunuz ya böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı işte danslar vesaire. Onların gösterdiği panel açılıyor karşınıza. Bu önemli değil. Burada sizin e, o dediğim bir, iki, üç, dört, beş diye sıralı olan, yani şöyle soldan sağa doğru bu bir oluyor. Bu iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde sıralı olan e, emote listesini buraya şey olarak gireceğiz. Kısa yol tuşu olarak gireceğiz. Yani locker emote slot bir buradaki benim e, nana nana dansı oluyor. <laughs> Bilmiyorum yanlış okudum ama neyse. E, nana nana dansı oluyor. <laughs> Ben niye böyle okuyorum abi? Tamam neyse boş verin. E, locker emote slot bire local im, e, e, tamam konuşamadım. Locker emote slot bire F bir olarak e, girmişim ben buraya. Yani ben oyuna girip F bire bastığımda bu e, birinci slottaki dansı yapıyor. İsmini bir daha söylemek istemiyorum. Söyleyemiyorum çünkü. Bunun dansını yapıyor dediğim gibi. Ben bunları Bana kolay geldiği için F bir, F iki, F üç, F dört, F beş, F altı diye ayırdım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Hatta eğer bu taktiği, e, kullanacaksanız, hani böyle her oyun kullanacaksanız vesaire, böyle artık, e, profesyonelleştireceksiniz kendinizi. Konuşamadım yine. Neyse, bu konuşmalar artık düzeltmem lazım kendimi, bilmiyorum ama her videoda artık alışmışsınızdır. Cümle kuramıyorum çünkü bazen çok hızlı konuştuğum için. Neyse. Ee, bunları size kolay gelen bir tuşa girin. Mesela şu an klavyeye bakın abi. Herkes klavyesine baksın. Ee, birin yanında bir tuş var. Tabla birin, e, yanında böyle bir tane tuş var. Tik tuşu gibi bir şey var böyle. Ee, E üzerinde, e, bir tane işaret var dediğim gibi. Bir ile tab'ın arasında zaten görmüşsünüzdür. Bir, birin solunda, E S C'nin de altında, tab'ın üstünde bir tane tuş var. O tuşu atayabilirsiniz. Hani size kolay gelecekse veya işte mouse'un yanında tuşlar var. Onları atayabilirsiniz. O size kalmış. Önemli değil. Ben dediğim gibi bu F bir, F iki, F üç, F dört, F beş, F altıya atadım. Bunlar önemli değil. Zaten hepsiyle oluyor. Ee, buradan bunu giriyorsunuz. Sonrasında buradan ben Creative'e gireceğim tekrardan sizlere göstermek için. Ee, hemen girelim, göstereyim. Sonra da videoyu bitirelim. Bu arada bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. O yüzden dediğim gibi desteklerinizi esirgememek için abone olup like atıp bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Bunun da hatırlatmasını şöyle araya soktum. Güzel oldu. Böyle arada oyuna girerken falan bekleme ekranlarında böyle araya sıkıştırıyorum. Şimdi giriyorum arkadaşlar buraya. Aynen şöyle oyunu başlatayım öncelikle. Oyun şeyi niye gelmedi? Heh, geldi, tamam. Start game diyorum abi. Ben oraya, e, videodan önce şey eklemiştim. Shotgun ekledim şeye. E, buraya. Tamamdır. Şöyle şuraya ben yine kendi alanımı hazırlayayım. Çünkü sıkıntı o-, olmasın. Şu adam bana sıkıyor çünkü. Ben onu ayarlayamadım ya. Onu kapatmanın bir tuşu yok galiba. Çünkü videodan önce ayarlamaya çalıştım da ayarlayamadım. Neyse, buradan Combat Shotgun'ı alıyorum abi. Herhangi bir silahla da olur. Ben daha rahat olması açısından shotgun'la gösteriyorum ama farklı silahlarla da oluyor. Fa-, eee, sorun değil yani. İlla shotgun olmak zorunda değil. Neyse, e, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Direkt kapıyı açıyorsunuz. Sonrasında bu, e, ben F bir, F iki, F üç, F dört, F beş, F altıya eklemiştim hatırladıysanız. Siz hangi tuşa eklediyseniz, e, ona basıyorsunuz. Sonrasında kapı açma tuşunuz hangisiyse ona basıyorsunuz. Sonrasında nişan alıp sıkıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bunları çok hızlı yaparsanız eğer bug oluyor. Benim tuşlarımı hatırlıyorsanız F bire basıyorum ben. E'ye basıyorum. Nişan alıp sıkıyorum. Sizin tuşlarınız hangisi ise dediğim sırayla basacaksınız. Önce emote tuşunuza basacaksınız. Sonra kapı açma tuşunuza başınıza, kapı açma tuşunuza basacaksınız. <laughs> Sonra nişan alıp sıkacaksınız. Bakın şimdi deniyorum. F bir, E, nişan al, sık. Gördüğünüz gibi benim tuşlarım bu. Bunu bu şekilde yaptığınızda bakın alıştım gördüğünüz gibi. Ee, direkt hani takılmadan bam diye kapı açılmadan sıkabiliyorum bu şekilde, bu bug'ı da kullanırsanız. Hatta şöyle şu reis'te de gösterelim. Reis sıkma bana. Bekle. Sıkma sıkma.
Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi abi. Gördüğünüz gibiyle gördünüz mü? <laughs> Aynı anda dedim az önce. Artık şu cümle olaylarına bir şey yapmam lazım. Sıkmasan diyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar, e, duvarların arkasından sıkabiliyorsunuz. Bu çok hızlı doğdu. Lan. Bekle bekle. Lan oğlum ya bir dur. Oğlum bu ne ya? Kazma atamıyoruz galiba bunu. Neyse. E, mantığı gösterdim arkadaşlar. Dediğim gibi emote tuşunuz, sonrasında kapı açma tuşunuz ve nişan alıp sıkıyorsunuz. Bu sayede duvarların arkasında şu anda ateş edebiliyorsunuz ve bu şu an hangi patch'teyiz bilmiyorum. Video dışında Fortnite oynamıyorum biliyorsunuz. O yüzden hangi patch'teyiz bilmiyorum ama bu videoyu izlediğiniz tarihte bu bug hala kaldırılmadı. Hatta önceki, e, görünmezlik, e, görünmez olma hilesini, hilesi videosunu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. O da hala kaldırılmadı. Şu anda, e, hem sonsuza kadar görünmez olabiliyorsunuz oyunda. Bu videoyu görenler, önceki videoyu görmeyenler için diyorum. Onu izlemeyi unutmayın. E, hem sonsuza kadar görünmez olabiliyorsunuz. O bug kaldırılmadı. Aynı zamanda duvarların arkasından sıkabiliyorsunuz. Bu bug da daha kaldırılmadı. Kaldırıldığında ben artık yorumlara yazarım. Ee, dediğim gibi şu anda hala çalışıyor. Yapamazsanız sizin hatanız, zaten burada canlı canlı gösteriyorum. Ama yapabiliyorsunuz şu anda dediğim gibi. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aynı zamanda da işinize yaramıştır. Dediğim gibi bu seriye devam edeceğim. O yüzden, e, hani beğeniyorsanız like'larınızı esirgemeyin lütfen. E, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
The reason I.